Merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Seyran'la Ferit'in yepyeni güzel görüntüleri geldi. Ferit Seyran'a sürpriz akşam yemeği hazırladı. Yepyeni görüntüleri sizlere de aktarmaktayım. Neler baş veriyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yepyeni şok fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'da neler baş veriyor? Seyran'la Ferit arası düzelmeye giderken neler yaşanacak? Herkesi şok eden bu olay görüntüleri hemen sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Neler yaşanıyor dizimizin en son görüntüleri geldi. Yeni fotoğraflar izlemekte olun. Yalı Çapkını'nın en son fotoğrafları için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim.